Ali Galip Olayı. Şimdi efendiler, savaş tarihimizde önemli bir olay olan Ali Galip işi üzerinde izin verirseniz biraz geniş bilgi vereyim. Efendiler, daha Temmuz başında Erzurum'da bulunduğum sırada Celalet ve Kamuran Ali adında iki kişinin yabancılarca pek çok para ile İstanbul'dan Kürdistan'a gönderileceği, bunların türlü yalanlar söyleyerek kafaları karıştırmak ve bize karşı halkı kışkırtmakla görevlendirildikleri ve bir iki gün içinde yola çıktıkları ya da çıkacakları haber alındı. Bu haber üzerine bunların sessizce gözetlenmeleri ve tutulmaları gereğini 3 Temmuz'da Diyarbakır'da 13. Kolordu Komutanı'na ve ayrıca Kurmay Başkanı olan Arif Bey'e ve Canik Mutasarrıfına bildirdim. 20 Ağustos'ta 13. Kolordu Komutanı'na verdiğim buyrukta söz konusu kişilerin İstanbul'dan yola çıktıklarından bildirildiğini ve alınacak tedbirler arasında özellikle Mardin istasyonunda sıkı bir denetleme yapılmasının uygun olacağını yazdım. Sivas Kongresi'nin ikinci günü, yani 6 Eylül'de Bedirhanlı ailesinden Celadet ve Kamuran'la Diyarbakırlı Cemil Paşaoğlu Ekrem adlarında üç kişinin yanlarında eskiden Diyarbakır ilinde bize karşı propaganda yapan bir yabancı subayla birlikte silahlı Kürtler koruyuculuğunda Elbistan ve Akçadağ üzerinden Malatya'ya geldikleri ve kendilerini mutasarrıfla belediye başkanının karşıladıkları 13. Kolordu'nun yazısından anlaşılıyor. 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'nın 3. Kolordu Komutanlığı'na bununla ilgili olarak gönderdiği 6 Eylül 1919 gün ve 529 sayılı kapalı tilinde verilen bilgide, yabancı subayın Türk, Kürt ve Ermeni nüfusunu incelemek üzere İstanbul hükümetinin izniyle dolaştığını söyledikleri, Malatya'da bulunan süvari alayının er sayısı az olduğundan bunları yakalamaktan çekindiği, bununla birlikte bunların hemen yakalanması için İstanbul'a başvurulduğu 13. Kolordu'dan bildirilmiştir. Bu adamların ne amaçla ve ne görev için nereleri gezecekleri konusundaki bilgisini Harput varisinden sordum. Denilmekteydi. Belge 56. Harput varisi Ali Galip Bey'dir. Bu adamların ne amaçla geldiklerini 3 Temmuz'dan beri biliyoruz. 5-10 silahlı Kürt'e karşı bir süvari alayının er sayısı az görülmüş, yakalanmaktan çekinilmiş. Asıl insanı şaşırtan şey bunların yakalanması için İstanbul'a başvurulmuş olduğu haberidir. Bu küçük ve önemsiz gibi görünen noktaları o zamanki durumu görüşte dikkati çeken düşünce ve anlayış ayrılıkları gösterdiği için anıyor ve belirtiyor.
Diyarbakır'daki 13. Kolordu Komutanı'nın tutumu kuşku verici görüldüğünden doğrudan doğruya bu kolordunun kurmay başkanına 3. Kolordu Komutanı'nın imzasıyla 7 Eylül 1919 günü yazılan kişiye özel kapalı telde Vali Garip, Malatya Mutasarrıfı Halil, Kamuran, Celadet ve Ekrem Beylerle birlikte İngiliz binbaşısının ne yapıp yapıp yakalanmaları ve Sivas'a yollanmaları amacıyla Elazığ'da bulunan 15. Alay Komutanı İlyas Bey'in kendi komutası altında 60 kadar atlı ve katırlı erle en geç 9 Eylül'de Harput'tan Malatya'ya doğru yola çıkması için işin ivediliği dolayısıyla doğrudan doğruya buyruk gönderildiği bildirildi ve birliğin çabucak yola çıkmasının sağlanması rica edildi. 8 Eylül'de Sivas'tan da bir otomobille bazı subaylar gönderileceği bildirildi. Belge 57. Diyarbakır'dan Kurmay Başkanı'nın bana gönderdiği 7-8 Eylül 1919 günlü kapalı telde şöyle deniliyordu. Yakalama ile ilgili isteği öğrendim. Bu konuda Komutan Bey'in buyruk vereceğini hiç sanmıyorum. Çünkü askeri yeteneklerini çok iyi biliyorum. Benim göndereceğim buyruğu ise tümüyle yerine getirmekten çekinirler. Bu konuda İstanbul'la yazışma yapmaktayız. Bu durum karşısında gerekenin yapılması yüksek kararınıza bağlıdır. Şifre kaleminin 357 sayısıyla sunulmuştur. 13. Kolordu Kurmay Başkanı Halit. Elazığ'daki alay komutanı İlyas Bey'den 3. Kolordu Komutanı'nın buyruğuna karşılık olarak gelen 8 Eylül günlü telde de Kolordu'dan aldığım buyruk üzerine yola çıkmam geri bırakıldı. Kolordu'nun izni olmadan buradan ayrılmam uygun olmayacağından yola çıkma buyruğunun Kolordu'dan verilmesini sağlayınız denilmekteydi. Belge 58. Arif Bey'e hemen verdiğim karşılık şuydu. 7-8 Eylül 1919. Bilinen kişilerin kötülükleri belli olmuştu. İstanbul hükümeti bu kötülükte ortaktır. Oradan buyruk beklemek düşmana elverişli durum sağlamaktır. Bu konudaki bildirimleri hiç kimseyi duraksatmayacak biçimde yapmak, hemen buyruk vermek, vakit geçirmemek gerekir. Komutanı duraksayacak gibi görüyorsanız siz, bizim Elazığ ve Malatya'daki alay komutanlarına gönderdiğimiz buyrukların yerine getirilmesini ilgililere bildiriniz. Gerçekten gerekiyorsa komutayı uygun gördüğünüz tümen komutanlarından birisi ele alsın. Yavaşlık zamanı geçmiştir. İşi yapıldığını bildiren karşılık telinizi bekliyoruz kardeşim. Mustafa Kemal. Alay komutanı İlyas Bey'e de o gün kendim şu buyruğu verdim. Bilinen kişilerin hayınlığı belli olmuştur.
İstanbul'daki hükümet de bunların hainliğine ortaktır. Kolordunuz komutanı belki bu konuda ne yapılacağını yazı ile sorar ve karşılık alamaz. Bunun için işi yürütülmesini ve sonuçlandırılmasını sizden beklerim. Vereceğiniz karşılığı gözlüyorum efendim. Malatya'daki işleri bitirdikten sonra gerekirse Sivas'ta bize katılırsınız. Mustafa Kemal. Kapalı tel dışındaki imza da 3. Kolordu Kurmay Başkanı Zeki Bey'indir. Malatya'da bulunan 12. Süvari Alayı Komutanı'nı da 7-8 Eylül gecesi kendim telgraf başına çağırmıştım ve görüşmekteydim. Alay Komutanı Cemal Bey'den durumu ve kuvvetini sorup öğrendim. Gelenlerin yanlarında bulunan silahlı Kürtlerin 15-20 kişi kadar olduğunu ve alayın da merkezde ancak o kadar kuvveti bulunduğunu söyledi. Ben kuvveti yeter gördüm. Süvari ve topçu alayının yalnız subayları bile yetebilirdi. Yalnız özel ve ruhsal durumu anlamak istiyordum. Bunun üzerine telgraf konuşması şöyle oldu. Ben, Vali Galip Bey ve İngiliz binbaşısı ile Kamuran, Celadet ve Ekrem Beylerin hepsinin iyi hazırlanacak bir düzenle bu gece yakalanarak Sivas'a gönderilmeleri çok gereklidir. Durumunuz bunu yapmaya elverişli midir? Size buradan ve Harput'tan yardım yetiştirilecektir. Cemal Bey, vali ile birlikte mi? Ben özellikle evet. Cemal Bey, bildirdiğim gibi durum ve kuvvetim buna elverişli değildir. Kamuran, Celadet ve Ekrem Beylerin yakalanmaları konusunda 13. Kolordu Komutanı ile yazışmalar yapıldı. Sonunda durumun inceliği dolayısıyla şimdilik yakalanmalarının uygun olmayacağını bildirir buyruk da gelmiştir dedi. Artık bu kişinin daha çok üstüne varılamazdı. Kendilerine sezdirmeksizin sıkıca göz altında bulundurunuz. Kolordunuzdan buyruk gelecektir. Giderlerse ne yana ve ne gibi araçla gittiklerini hemen bildiriniz. Yönergesini vermekle yetindim. Belge 59. 8 Eylül günü Cemal Bey'den kapalı telle bilinen kişilerin şimdi gene orada olup olmadıklarını ve gözetlemeye ne ölçüde güvenilebileceğini sordum ve kendisine günde 2 kez rapor vermesini buyurdum. Halit Bey'e yazdığım tele ertesi gün 8 Eylül 1919 aldığım karşılıkta Elazığ Alay Komutanı İlyas Bey'e buyruk verildiği ve buyruğun örneği bildiriliyordu. Belge 60. Kolordu Komutanı Cevdet Bey de İlyas Bey'in katıra bindirilmiş 52 er ve 2 ağır makineli tüfekle 9 Eylül sabahı yola çıktığını ve 10 Eylül akşamı Malatya'da bulunacağını bildirdi. 9 Eylül günde olan bu kapalı telinde, karşı akınlarla dolu olan bir çevrede daha çok iş yapmamakta kendisini özürlü sayacağını da bildiriyordu. Belge 61. 9 Eylül'de İlyas Bey'in birliğinden başka Aziziye'den 2 süvari bölüğü, Siverek'ten Malatya'daki alaya bağlı bir bölük de Malatya'ya gönderildi. Belge 62, 63, 64.
Vali Ali Galip'in ve Bedirhanlılarla Cemil Paşaoğlu'nun yaptığı propagandanın etkisini ortadan kaldırmak için Elazığ ve Dersim dolayları ile ilgisi olduğunu bildiğim ve o sırada Kemah'ta bulunan Arif Bey'e eski milletvekili 9 Eylül'de Elazığ'a gitmesini ve Haydar Bey ile bağlantı kurmasını yazdım. Belge 65. Ayın sonuna doğru oraya vardı. Van valisi bulunan Haydar Bey de Elazığ valiliği görevini almak üzere Erzurum'dan gönderilmişti. Haydar Bey 15. Kolordu'ya bağlı olup Mama Hatun'da bulunan bir süvari alayı ile de bağlantı kurarak gerektiğinde bu alayı Malatya'ya doğru yollandıracaktı. Otomobille bazı subayların Malatya'ya gönderileceğini de yazmıştım. Gerçekten arkadaşlarımızdan Recep Zühtü Bey, 3. Kolordu yaveri Takma Sami'yle ve benden aldığı özel yönergeyle yanında başka bazı kimseler olduğu halde otomobille Malatya'ya gitmek üzere 9 Eylül'de yola çıktı. Ne yazık ki bindiği otomobil yolların bozuk ve çamurlu olmasından Kangal'da kırılmış ve tam zamanında Malatya'ya yetişememişti. Kangal'dan sonra kimi zaman araba ve kimi zaman hayvanla gündüz yol alarak Sivas'tan çıkışının 4. günü öğleden sonra Malatya'ya ulaşabilmişti. Recep Zühtü Bey'in verdiği raporlar durumun aydınlanmasına çok yardım etmiştir.